Merhaba arkadaşlar, Meryem Mutfakta on dokuz mutfağıma, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle tart kalıbında malaga yapacağız. Malzemelerimizi sayalım. iki yumurta oda sıcaklığında, bir çay bardağı şeker, bir çay bardağı süt, bir çay bardağı sıvı yağ, bir buçuk su bardağı unum var, iki yemek kaşığı kakaom var, bir tane kabartma tozu kullanacağım. En son üzerine beş altı tane muz kullanacağım arkadaşlar. Kekimizi yapmaya başlayalım. Arkadaşlar kabımıza yumurtamı döküyorum. Şekerimi de ilave ediyorum. İkisini köpük köpük ulaştane mikserimden çırpıyorum. Arkadaşlar yumurtamdan şekerim köpük köpük oldu. Sütümüzü de ilave ediyorum. Sütüm de oda sıcaklığında, bir çay bardağı. Yağımızı da ilave ediyorum. Kakaomuzu da ilave ediyorum. iki yemek kaşığı dolusu olacak arkadaşlar kakaomuzda. Unumuzu da ilave ediyorum. Ununuzu kendinize göre ayarlayabilirsiniz. iki yüz milimlik su bardağı da artı bir bardak da ayarlayabilirsiniz. Ben bir buçuk su bardağı kullandım arkadaşlar. Hepsini karıştırıyorum. Arkadaşlar hamurumuz hazır. En son kabartma tozumuzu da ilave ediyorum. Spatula ile karıştırıyorum. Arkadaşlar kekimiz hazır. Kalıbımızı ben önceden yağlamıştım. Unladım altını. Kalıbımıza dökelim. Ben döküm kek kalıbı kullandım arkadaşlar.
Arkadaşlar kalıbıma döktüm. Şöyle bir iki kere yerine vuruyoruz. Önce ısıt, ısıtılmış yüz seksen derecede pişireceğim kekim pişeştane. Arkadaşlar malaka tatlımız için iki buçuk su bardağı sütümüzü ilave ediyoruz. Evet. Unumuzu ilave ediyoruz. Bir çay bardağı. Bir çay bardağı şekerimizi de ilave ediyoruz. Hepsini karıştıralım. Arkadaşlar muhallebim hazır. Altını kapatıyorum. Bir tane krem şanti döküyorum muhallebimize. Eğer evinizde varsa krema da dökebilirsiniz arkadaşlar. Kremayla da çok güzel oluyor. Bir tane de şekerli vanilya döküyorum. İyice karıştırıyorum. Bu sırada da kekimiz de pişti. Biraz soğumasını bekliyorum onun da. İyice karıştırıp biraz muhallebimizin de soğumasını, az bir soğumasını bekleyeceğim. Arkadaşlar, arkadaşlar üzerine sütü ilave ediyorum çikolata sosumun. İkinci bardağımı da ilave ediyorum arkadaşlar. Ben hazır çikolata sosu kullanacağım. İste, isteğe bağlı kendiniz de çikolata sosunuzu kendiniz de yapabilirsiniz.
Arkadaşlar çikolata sosum da hazır. Kıvamı böyle. Bu arada sosumuz pişerken kekimiz de soğudu. Üstüne muhallebimizi dökelim. Altını da kapatalım sosumuzun. Arkadaşlar kekimizin üzerine bir servis tabağımızı alıyoruz. Ters çeviriyorum. Kekimiz böyle arkadaşlar. Kekimizi beklettim soğuduğu için çok az bir miktar çay bardağının dibinde sütümüzü biraz ıslıyorum. İsterseniz isteğe bağlı böyle e, direkt muhallebiyi de dökebilirsiniz arkadaşlar. Ben ıslamayı tercih ettim. Daha yumuşak oluyor. Muhallebimizi de döküyorum üzerine. Arkadaşlar biraz bekletip üzerine muz dizeceğim. Arkadaşlar muzlarımı da dizeliyorum. Ben ortadan ikiye böldüm. Arkadaşlar üzerine de çikolatalı sosumu döküyorum.
Çikolata sosumu döküp üzerine süsleyeceğim. Arkadaşlar, üzerini de süslüyoruz. Ben hazır süsten kullandım. Şöyle etrafını. Arkadaşlar, pasta süsünden de ortaya döküyorum. Süslemesini kendinize göre ayarlayabilirsiniz. Deneyecek olan arkadaşlarıma kolaylıklar diliyorum. Denerseniz afiyet olsun arkadaşlarım. Bu arada arkadaşlar, kanalıma abone değilseniz abone olup daha güzel tariflerden haberdar olmanız için zil sesini açmayı unutmayın. Sağlıcakla kalın. Allah'a emanet olun.